Lojistik sektörünün güçlü oyuncusu DAF son çıkarttığı XG modeliyle beraber Trabzon'da Reisoğlu Trucks tarafından alıcılarını bekliyor. Araçların satışı da son sürat devam ediyor. Firma sahibi Önder Reis'le birlikteyiz. XG'nin modeli 480'lik, 530'luk ve XG Plus olarak artık Türkiye'de.
Evet.
XG ile ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm nakliyeci dostlarımızı, müşterilerimizi saygıyla selamlıyorum. Yeni jenerasyon DAF'lar 2023 yılı içerisinde DAF tarafından Türkiye'nin hizmetine sunuldular. Yeni jenerasyon DAF'lar 3 farklı kabin olarak 3 farklı segmentte üretildi. Büyüklük olarak sırasıyla en küçük XF, daha ziyade orta kabin diye tanımladığımız kabin XG ve en yüksek ve en derin olan kabinimiz XG Plus. Bunun yanında motor seçeneği olarak 480 ve 530 olarak iki çeşit motor seçeneği bizlerin hizmetine DAF tarafından sunuldu. Araçlarımız hem kabin hem motor seçeneğinin yanında ayrıca hem kabin içi, kabin dışı özellikleri, depo seçeneği, lastik seçenekleri, jant seçenekleri gibi çok farklı seçeneklere sahip. DAF diğer markalar gibi elinde böyle hazırda bulunan bir standart model diye tanımladığımız bir model aracı yok. Her bayi kendi aracını portaldan, ekrandan kendisi üretiyor, sanal olarak üretiyor ve sonra fiyat skalasını da değerlendirerek siparişi fabrikaya bildirmiş oluyor. Dolayısıyla bu bilgiyi vermek istiyorum. Sadece atıyorum XG 530 bir araba demek tüm bayilerde aynı araba anlamına gelmez. Bu önemli bir konu olduğu için vurgulamak istedim. Bu yıl en küçük kabin diye tanımladığımız yeni jenerasyon XF yok. Yani siparişlerimizde yok. Orta kabin XG'nin hem 480 hem 530 motor seçeneği var. Özellik olarak 480 ile 530'a aynı özellikleri girdik. Haricen bir de XG Plus, yani kabin olarak en büyük kabin ve motor seçeneği olarak da XG Plus'larımızı 530 seçtik. 530 motor seçeneğini seçtik. XG Plus 530 seçeneklerimiz var. Yani toparlarsak XG 480, XG 530 ve XG Plus 530. 3 Reisoğlu olarak 3 farklı yeni jenerasyon DAF elimizde mevcut. Arzu ederseniz sizlere biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak XG ile XG Plus'ın kabin olarak birbirinden farkından bahsetmek istiyorum. Normalde Karayolu Trafik Yönetmeliği'nin 128. maddesinde araçların karayolunda seyredebilecek olduğu uzunlukları belirtilmiştir. Bu çekicilerin arkasına 13-60 dorseyi taktığımız zaman tampondan tampona 16-50, yani en önden en arkaya kadar 16-50 uzunluğa varmış oluyoruz. Ancak yeni jenerasyon DAF'lar derinlemesine diye tanımladığımız özellikleri bakımından Avrupa'da ilk, Türkiye'de ilk ve şu ana kadar da tek olma özelliğine sahip. Yükseklik olarak ise XG ile XG Plus arasında XG'nin yüksekliği 2.02, yani ayakta durma mesafesi olarak tanımladığımız bölge 2.02, XG Plus ise 2.14. Yani 12 santim bir fark var. Bu arada şu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi garajımıza girdi. Bu aracımızın ayakta durma mesafesi de 2.02. Dolayısıyla bir karşılaştırma yapacak olursak eski jenerasyon Super Space diye tanımlanan yüksek kabin DAF arabasının ayakta durma mesafesiyle yeni jenerasyon orta kabin XG arabamızın ayakta durma mesafesi aynı, yani 2.02 olmuş oluyor. DAF'ın yakıtla ilgili olarak şikayetimiz hiçbir zaman müşterilerimizin olmadı. Ancak yeni jenerasyonla birlikte DAF özellikle yakıtla ilgili olarak ciddi çalışmalar yapmış. Yakıt tasarrufu sağlamak için çok ciddi çalışmalar yapmış. Yakıt konusu hakikaten bizler için, kullanıcılar için çok çok önemli. Hafif bir eğim var. Aynı şekilde şöyle bahsetmek istiyorum sizlere. Eski jenerasyonlarımızda direklerde spoilerlerimiz mevcuttu. Sağ ve sol direklerde spoilerlerimiz mevcuttu. Ama yeni jenerasyonda spoilerlerin tamamını kaldırdılar. Aynı şekilde motorun altına giren rüzgar motorun içine dönmemesi için tamponun altını komple, motorun altını komple fiberglass parçayla kapattılar. Bundan farklı olarak yan eteğin depo yanlığı diye tanımladığımız yan eteğin üst ve alt parçaları üreterek çekiciyle dorsenin arasına, aynı şekilde çekiciyle zemin arasına hava akışını engelleyecek parçalar üreterek araca monte ettirdik. Yani DAF'ın kendisi bunu tasarladı. Biz de opsiyonel olarak bu fırsatı değerlendirdik ve bütün araçlarımıza bunu kullandık. Şöyle söyleyeyim, direkt rakamlarla sizlere telaffuz etmek istiyorum. Kullanıcıların dönüşleri sonucunda 25,5 tonla Ordu'dan kedi kumu yükleyen bir araç İstanbul'a 975 kilometre yol yaptı ve 250 litre mazot yakmış oldu. Bu da yaklaşık olarak %25'e karşılık geliyor ki bu çekici dünyasında bir devrim diyebiliriz. Tabii ki inanması zor, güç ama kullanıcılardan gelen tepkiler bu yönde.
Şimdi burada 4 tane araç var. Bu araçlar satıldı mı, satılık mı?
Bu araçlardan 3 tanesi satılmış, pardon 4 var. 2 tanesi satılmış, 2 tanesi de son kullanıcısını bekliyor, sahibini bekliyor. 2 tanesi şu anda.
Yeni siparişler var mı gelen?
Evet, yeni siparişlerimiz var. Siparişlerimizi biz şöyle söyleyeyim, bir yıl önce girmiştik. Şu anda nasıl ki 2024'ün ilk çeyrek siparişlerini girdik ve bitirdik. Bu siparişleri de geçen yılın yaklaşık olarak diyebilirim 8. 9. aylarında siparişlerimizi bitirmiştik. Yıllara göre de yaymıştık, bölmüştük. Yani geçen yıl girmiş olduğumuz siparişlerimiz parça parça geliyor. Haftalık olarak geliyor. 2, 3, 4 bu şekilde. Bazı haftalar boşta geçtiği oluyor. Bu şekilde araçlarımız gelmeye devam ediyor.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.